Acaba Word mi ya? Şu an onu düşünüyorum da.
Şimdi daha W bile kullanmıyorum. Öyle değil.
Vallahi hacı ben bu kompu bizim arkadaşlardan gördüm. Onlar zaten şey biri birinci biri beşinci track'te.
Manam bitti ama.
Vallahi hani sıfır spekte bayağı da iyi.
Direkt mi yapıyorlar?
Yakaladım onu, yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Ya da gerek yok. Vurun vurun, hiçbir şey yok. Bak, oto atak atmayın. Bak etrafında bir şey olduğu zaman oto atak atarsanız ölürsünüz. Öldüremeyiz adamı. Killer ölmedi. Abi dip dibe durmayın. Kurt dip dibe yakalarsa sizi çizer hepinizi.
Evet gençler, bugün ne yapıyoruz? Bugün grup track çıkacağız abi. Grup track'te e, güzel bir şeyler yapacağız ki track olayında gayet güzel itemler alabiliyoruz. Güzel, pahalı. Ufkumuzu açacak kazançlar elde edebiliyoruz. E, onun için e, bugün de grup track, e, grup track yapalım dedik. Biliyorsunuz soloda pek bir şey atmıyor. Genelde her şeyin grubunda güzel şeyler atıyor. O yüzden biz de Train grup olanını yapacağız. Track olayı gayet iyi abi. Biliyorsunuz ge- şeyi geçen gün şu şekil değiştiren zanaatkarlığını konuşmuştuk. Mesela grup tracklerde işte ne bileyim şunlar düşüyor, şu düşüyor, şu düşüyor mesela. Bunları e, mesela tek bir tanesi bunun iki yüz iken bunu buna çevirdiğinde üç yüz şey kazanmış oluyorsun. Yani bir iken e, onu katlıyorsun, üç iken beş yapıyorsun vesaire. Güzel güzel kazançlar elde edebiliyorsun abi. E, o yüzden grup track çıkacağız bugün. Kompumuz nasıl? Kompumuz yeni öğrendiğimiz bir komp var bu şekilde. E, bunu şey yapıyoruz. E, spamlayacağız yani sürekli. O yüzden spamladığımız için mana çok gidecek. O yüzden kraliyet başlığı aldık. Burada hasarımız artsın diye bunu aldık. Yine aynı şekilde hasarımız artsın diye Druid cübbesi aldık. E, Morgana peleri de e, aynı zamanda bize tak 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 vuruş e, gerçekleştirme süresini azaltıyor. Burada hasarımızı arttıran bir şey var. Daha sonra yine bu da aynı şekilde e, bonus veriyor. Dediğim gibi abi fightlardan bu arada kaçmayacağız artık. E, bir birini gördüğümüzde agresif davranacağız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım e, üstümüz ne kadarmış, bir de onu görelim. Üstümüz bir nokta bir M. Track yedi var üstümüzde. Set olarak bunu aldığımızda bu arada track sekizleri de açabiliyoruz. O yüzden o güzel bir olay. Ayrıyetten siz e, şöyle yapabilirsiniz. Buradan şuraya gelin. Şu e, kader panosundan şuraya gelin abi. Burada otomatik öğrenmeyi açın. Otomatik öğrenme kısmından da şurayı açın abi. Burası e, sizin altmışıncı seviyeye kadar gelene kadar burası sürekli açık kalsın. Burası şuraya kadar dolduğunda tak direkt bir sonraki level'a atıyor. E, bunu yapın. E, altmışa geldiğinizde bunu kapatabilirsiniz abi. Çünkü artık sekizleri açabiliyor, açabiliyor olacaksınız. Dediğim gibi contentimiz track. Bir gruba geçelim bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Onları görelim. Ondan sonra devam edelim. Evet gençler, e, şöyle bir ne yaptığımızı şey yapayım. Şimdi Q spam yapıyoruz abi. Bunun olayı bu. Şöyle hızlı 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 hızlı. Hatta şöyle Q spam. Bunu normalde hmm, bunu normalde şeye çekmedik mesela bak, gerçekleştirme sürelerine çekmedik. Ona rağmen Q'yu nasıl spam yapıyoruz abi mesela. Bir de loot'una bakalım. Loot'u da altı yüz K attı. Gayet güzel. altı yüz K gayet iyi bu arada.
Bunlar fena para atıyorlar ya. on ikiye mi attı geçen?
Hmm.
P altı değildir o ya.
sekiz ya bizim map'teki.
Heh, aynen.
Kaç attı dedin?
on iki altmış.
ikiye mi attı? Bir Candle Craft malzemesi attı sekiz.
Abi yemek yiyelim. Yemeyen.
Ben hasar yemeğiyle geziyorum.
Tamam.
Neyse abi ne olacak?
Hop güm.
Niye üç bacım var ya? Babalar.
Tak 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 tak. Bu Q spam olayı güzelmiş kanka ya bu arada.
Güzel ya.
Tabii tabii. Bu arada Fire abi o bayağı güçlü bir silah ya. Sen onu bırakacağım ben dedin de yani millet altı bir Fire'la gidiyor sekiz dört adam falan kesiyor. Saçma sapan vuruyor çünkü.
Otomatik saldırı hızından daha fazla atıyor bu arada. <laughs> Düz vuruştan <laughs> düz vuruştan daha hızlı vuruyor dayı. Evet abi. Evet abi, bozacağım şunu. Bozdum. Hops. Q spam.
Bu arada zırhını değiş ya. Agro kaysa tutarım.
Tamam.
Daha zırhı.
Daha iyi keseriz ya.
Acaba Word mi ya? Şu an onu düşünüyorum da.
Çünkü daha W bile kullanmıyorum. Öyle diyeyim.
Vallahi hacı ben bu kompu bizim arkadaşlardan gördüm. Onlar zaten şey biri birinci biri beşinci track'te.
Aynen bir tane.
Vallahi hani sıfır spekle bayağı da iyi.
Bu direkt mi yapıyorlar?
Ya seviyorlar öyle diyeyim ya.
Bu ne? Hiç nefret ediyorum. Sürekli sağa sola koşuyorsun ya.
Şey ama e, herkesinki çok yüksek olursa o kadar sürmüyor. Çok hızlı bitiyor.
Ha. Bunu sola yapmak ama çok kötü ya. Hiç para atmıyor.
Sola da hiçbir şey vermiyor.
O da e, bok ettiler ya. Eskiden çok iyiydi de.
Kalıntı mevzusundan dolayı ya. Atmıyor gibi hissediyorum var ya. Vurmuyoruz gibi hissediyorum kanka.
Vuruyoruz ya. yüz on k canı vardı.
Ne bileyim, sanki daha iyi komplar yapıyorduk ama.
Hayır adam ya. Ya bu şey ama şu an bununla bununla adam da çok rahat keseriz.
Yok ya bence çok iyi bu.
Aynen, agresifte davranırız duruma göre.
Yani full fight comp gelmediği sürece fightlayabiliriz yani. Full fight comp zaten bizi yürütmez ama.
Hadi oğlum. Ah şimdi bir zehir olacaktı. Senin...
Hayır ama ya. Hayır ya.
Aa bu canla da kaçma be çocuk.
Çaldırsak ki peki yok.
Evet başla abi. Laps. Laps. Öl. bir M. Gayet güzel rakam. Gayet kafi rakam.
Ya hızlı dönülüyor bir de.
Aynen. Ya hızlı zaman kazanç oranı güzel yani.
Hızlı dönüyor ya.
Zaman kazanç oranı.
Tabii.
Silverback'leri bir kişi topluyor.
Topluyorsunuz değil mi?
Kanka ben toplayayım.
Bölecek falan yok.
Hı hı. Oğlum zaten dönecek şu an şeyi değiştirdim ben. Agro beklemeyin yani şu an.
Q spam. Q spam, Q spam, Q spam, Q spam.
Dönsün ya.
Oh beş yüz k.
<laughs> Zor olduk.
Olsun, adamların oyununu bozduk. Benim en sevdiğim şey.
<laughs> Siktir.
Seri para.
He, kanı ben almayayım ama. Ben başkası al.
Yerde ya, ya- yerde yerde yatıyor.
Bana ben alacağım ya.
Yerde yatıyor dedim, ayıp olmasın keseyim dedim.
Tak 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 taramalı makine.
Kanı alın unutmayın. Can yememez. Ben aslında Beam'de oynayacaktım da. Tutmak
Ya BİM almadın mı?
Alırım ha.
İnşallah tutarım.
Kanka alsanıza biri. Ben almayayım onu.
Hmm, ben de almayayım kanka bir daha. Bu neymiş?
Kaç lan kaçması lazım. Yan yana gelsin dedi.
Yırt,
Yan yana gelin çabuk, yan yana gelin.
yırttı attı adam beni ama.
Öyle bir şey yok ya. Bir dahakine ben alacağım.
<laughs> W şeyde kalmış. <laughs>
Ha.
Böyle artık.
Ne yapıyorsun lan?
Düştükten sonra nasıl aldı onu ya?
Eyvah.
Laps. Bozma. Niye bozma?
Hayda dibine attı ya.
Nasıl mümkün? on beş saniye.
Allah şey bile kestik.
Çok iyi. Kaç dakika oldu acaba?
Biyimsiz bile kestik.
Kaç dakikada aldık ki acaba bunu?
Biyimsiz kestik.
Bunu keselim. Laps. Öl lan.
O topa dikkat abi. Tam içine girin ya da dışarı çık.
Ok attı. Pek de aldırmayacak bu arada oyun.
Ben çaldırır.
Şeyden dolayı. Büyük ya. Şey, bölge büyük ya.
Lan git lan. Hoş.
Bu ne acı?
Yaratacak ki bu.
Ih. Divizileri sevemedim ben ya bir türlü.
Çok karmaşık. Bizi çok karmaşık.
Ya şey olur ama mesela işte ne bileyim e, P V P olayı olabilir belki.
Small scale güzel.
P V P
S S çıkacaksın ya. yirmi kişinin üstünden sonra karışıyor. Bir de öyle fightlar sana birebir tecrübesi katmıyor oyunda hiç sıfır.
Tabii canım, birebir olayı apayrı bir şey. Mesela hı, yani birazcık öyle dört ikileri çekeceksin, çıkacaksın, düşeceksin, geleceksin.
Orada götün affedersin skill'e skill'i öğreneceksin.
Düş. Burada.
Ha bu sonunda be.
Şey
Ama yanmayın, Allah yakmasın arkadaşlar.
Ben hala neyden hasar alıyorum?
ne kadar dengesizmiş ya böyle.
En sevimsiz track bu ya.
Öyle ya. En sevimsiz de abla ya.
Bu da aratmaz ya.
Ih.
Hareket et. Ben ölüyorum lan. Bana ne vuruyor amına koyayım bu kadar? Ayvah. Ayvah. Kesersin diyor.
Aldık, aldık, aldık. Aldık.
Mana kalmadı ama.
yüz otuz beş. Güzel.
Ne yap?
Güzel şeyler attı. Alsanız oğlum. <laughs>
Şey
Bende yer kalmadı.
Ağırlığınıza dikkat edin de. Trade atamayız.
Bende yer kalmadı beyler.
Ben alırım ben alırım.
Salın.
Tamam şeye gidelim. Panter'e gidelim.
Geldim istem özürlü silah. Sen T sekiz para bulsak çok sarmaz mı?
Güzel olur. Denk gelir ya belki. Ha bak bundan bahsediyorum mesela, bak üçlü geldi ya şimdi. Buna bir fire attım mı kanka yarısı ölecek zaten.
O yandakileri kesin yoksa onlar sizi kesecek.
Laps. Kaçtı mı kaçtı? Blaze de alan hasarı.
Allah Allah.
Ama işte parasına bağlı ya.
Set parası mı?
Aynen. Hani en az şeyde en yüksek verimi alabilmek lazım.
Ya bence bir tane ya da Shadow kalır ya da Root kalır. Bilemedim. Dot atmak için.
Bu ne?
Gerçi normal curse'ümüz var. Bu ne?
Adam
Ee, bu iner bize. Dikkat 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 dikkat. Atlarınıza şey yapın.
Hmm.
Restleyelim mi?
Çek. Red red.
Arkadaşları geldi.
rest, rest diyelim mi? Ne yapalım?
İn.
İndi hatta.
Bak ben, ben binekten düştüm.
Gel abi. Abi oraya gitme ama bak orada sen bize gelene kadar ölürsün.
Ben binekten düştüm.
Bana yürü.
Ben de indim.
Aşağı doğru kayıtlasanız adamları. Bu mob bizi kesecek yoksa.
Aynen. Mob'dan bir sıyrılmaya bakın hacı.
Abi bir yürü yürü. Sen dümdüz yürüyün aşağı. Adamı dövün artık. Şimdi dövün. Ama healer'ını dövün.
Güzel yakaladık onu.
Vurma bekle.
Vurma. Öyle yok öyle kaç.
Manamız yok bir de ya. O şeye çekiyor bizi.
Vur vur.
Orayı yakalım.
Öyle vur bak. Yo yo çeksin hiçbir şey olmaz. O mob bize vurmaz durduk yere.
<clears throat>
He, sonra arkada, en arkadaki ata binsin. Ya da gerek yok.
Yakaladım onu. Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Vurun vurun hiçbir şey yapamaz. Oto atak atmayın. Bak etrafında bir şey olduğu zaman oto atak atarsanız ölürsünüz. Öldüremeyiz adamı. Healer ölmedi. Abi dip dibe durmayın. Kurt dip dibe yakalarsa sizi çizer hepinizi. Healer abi.
Hadi artık.
Önce arkadaki. F'iniz yok mu? Kurdu kes, kurdu kes, kurdu kes. Healer şey Mistwalker'da. Hiçbir şey yapamaz.
Bekle vurma kurda.
Vurma dediğimde vurmayın.
Şey vur.
Vurma, vur vur. Şu an vur, şu an vur. İkisine de vur şu an. Ben vurma diyeceğim.
Öldü, öldü. Kurt öldü.
Vurma, vurma, vurma.
Ölüyor.
Kurda vurma, kurda vurma.
Hadi hadi hadi.
Şimdi vur.
Ölüyor, ölüyor.
Öldü. Bu da öldü.
Buna da vuracağım. Çat. O da gidiyor.
Öyle benim takımla öyle öldürmek kolaydı amına koyayım. Eşeği sen. E, ata bin gel. En arkadaki ata bin gel. Adam biniyor.
Bindim bindim şeye bindim.
Ha, git. Yok koşuyor şu an binmiyor.
Tabii bindim.
Skill atıyor. Git yanındayım abi. Direkt. Önündeyim. Yanındayım ben.
Öyle yapacağım.
Biraz önüne git. Öyleyim. Aynen.
Hı hı.
Şimdi in kanka.
Öldü mü?
Ben de yakalayacağım.
Tamam F'i değiştirmedim ya. Üf, kafama tüküreyim.
Sıkıntı yok.
Yok kaçamaz. Öldü o ya.
İndim en önüne. E'yi kafasına laps diye koyacağım şimdi.
Tamam. Tutun abi.
Siktir git.
Kes. Basın abi tüm skill'leri öldü direkt.
Spam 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 spam. No problema diyoruz.
Yok gidemedi.
Gider. Yok yok kaçmaz ya.
Yok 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 yok. Hop.
Şey yapmayın.
Kaçmadı. Kaçtım. Biz de geçiyoruz mu?
Geçmeyin geçmeyin. Kalkan aldım.
Geçtim ben.
Hı. Onu daha yakalayamayız. Sal. Bu
İndi atına.
kadar basit abi. Panik yapmayın yeter fightlarda.
Okey.
Kaybetmeyin.
Biraz healer'ına güvendi o da.
Ya abi o healer'ı e, bilen biri var.
Harbi kurt güzel donate dedi ya. Kurt bir ara heyecan yaptı kanka.
Nature da donate'liyor.
Bizi bir arada bulamayınca skill falan atmadı. Bekliyor böyle bir araya gelelim diye.
Burada şöyle bunu bizi, bizi şöyle göt göte yakalarsa ağzımıza sıçar. O yüzden daha
Yancılarını kesmiyoruz mu?
Ya alan vuruyoruz zaten abi. Ondan arada onlar da gider yani.
Çünkü onları kesmezseniz ben beni interruptlıyorlar, sürekli atamıyorum. Öyle ya.
Bak. Tamam.
Tank düştü lan.
Allah geçemedim. Ya vur abi vur, koşma ya. Yetmeyecek ki.
Hı.
Neyse sen de kesil abi vur.
Kaçmayacak bu arada ama
Oo.
Ya
canı da sürekli artıyor. <clears throat> Ayrı bir yerden. Ama herkes düştü.
Bir de cidden Holy Bean yoktu ya, onun da etkisi var iyi kötü.
O zaman acı yanlar çıkınca direkt onlara odaklanalım madem.
Hadi dur.
Yo, canlar falan bayağı düşünce problem yaşadığınızda. Sizin W alanda zaten değil mi?
Hatta baksana. Aynen. Ya ondan dedim aslında odaklanmayalım, ona gerek yok diye de.
Tamam, iyi denk getirin yeter.
Şöyle yan yana gelsin, W koyacağım. Kaçacak ama. Laps.
Bak interruptladı.
Kaçtı agam. İşaretlenen konuma geldik.
Kaç tane canı kaldı?
Az kaldı. Laps.
Yediğin hasara bak, saçmalık ama.
Kadar yirmi. Güzel.
bir yirmi.
Herkes attı mı üstündekileri? Toplamda ne kadar olduğunu.
Herkes attı abi herhalde değil mi?
Attı mı herkes?
bende bir şey yoktu zaten.
Tamam. dört yetmiş üç artı bende de beş yüz k var. altı otuz yedi düşüyor. Toplam abi. Bölelim dörde bir altmış.
Kişi başı bir milyon altı yüz mü düşüyor?
Aynen bir altı düşüyor.
Ve kanka şöyle diyeyim, ee, saat on ikiden ön- önce çıktık yani. on ikiden önce çok bir az zaman
Kötü trackler denk geldi birden, öyle şey de denk gelmedi.
olsun, güzel attı yani. Ya zaman kazanç oranına göre güzel bence.
Hatta şu yandaki san, şu sandıklardan birine koyacağım. Bunların hepsi şey mi?
Buraya koyabilirsin.
Buraya koydum abi. Şu sandık bir elli dokuz.
Okey. Güzel. Üstümüz tertemiz bir nokta yedi oldu abi. Ee, çok uzun süre kalmadık bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Ee, yani zaman kazanç oranına göre grupla yaptığınız kontentler her zaman e, çok iyi oluyor. Çok güzel getirisi oluyor yani. O yüzden sıkıntıya hiçbir zaman düşmezsiniz. Grup Kompu her zaman iyidir abi. Evet abi, kontentimiz bu kadardı. Bunu bitirdik. Daha fazla neler yapalım, nasıl yapalım, bunları yorumlarda belirtin ki ben de ona göre yönleneyim. Dediğim gibi gayet güzel paralar geldi. Onun dışında speklerimizi güzel kastık. Mesela ne aldık? Fire ailesinden bir şey aldık. Fire ailesinden bir şey alıp şu ilk silahı kastık. İlk silahım çok kasılı değildi benim. Ne kadar kasıldı onu hiç bilmiyorum. Ne dersem yalan olur o, ama buradaki artan fame, yani şuraya gelip şuraya fame geliyor ama artanı şuraya gidiyor. Combat fame deniyor buna. Ee, savaş nam kredisiymiş. Bu bayağı arttı. Bu yirmi dokuzda mıydı? Kaçtaydı? Tam hatırlamıyorum onu. Yani hadi bir milyon de yani. bir milyon fame. bir milyondan fazladır o da. Çünkü bir mob kestiğinde beş yüz altı yüz k fame falan atıyor yani. Bir mob dediğim e, ya train birini kestiğinde panteri kesiyorsun hacı. Direkt beş yüz altı yüz k fame atıyor. Nam atıyor. Biz kaç tane kestik ya? Çok çok kesmedik bu arada. Bir imp kestik. Bir panter kestik. Bir de T altı e, şey kestik. Onun adı Nadir Avizi. Bir de yolda yılan bulduk herhalde. Onu kestik, böcek. Gayet güzel loot attı bence. Çok hızlıydı bu arada. Çok hızlı kestik. Her şeyi çok hızlı döndük. E, ha bir de kurt kestik aynen. Ona rağmen çok güzel attı. Bence iyiydi yani. Grupla bir şeyler yapmaya çalışın. Grup gerçekten para bırakıyor. E, dediğim gibi grup bulamazsanız da klana buyurun gelin abi. Guild'e. E, burada her zaman herkes bir şeyler çıkarıyor. Onda hiç problem yok. Hatta nereden göstereyim onu? İstatistikler şuradan. Yani aktif üyeler her zaman aktifiz yani. Bu klanla her zaman yani bak, çıkanlar bile aktif yani. Hala aktifler <laughs> çıkanlar. Her neyse, uzun lafın kısası bu klana gelin. E, beraber bir şeyler yapalım. Bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin.